Gastroskopi ağızdan e, ince bağırsakların başlangıcı dediğimiz on iki parmak bağırsağı, yani duodenuma kadar e, sistemin, gastrointestinal sistemin incelenmesidir. Gastroskopi sırasında yemek borunuz, mideniz ve on iki parmak bağırsağınız incelenmektedir. E, tabii bu incelemedeki amaç hem hastalıkların tanısını koymak, ayırıcı tanısını yapmak hem de ileride gelişebilecek olası hastalıkların erken tanısını koymak ve yapabileceğimiz tedavi amaçlı bir çaba varsa bunu da gerçekleştirmektir. Gastroskopi ile ilgili kesin bir taramamız yoktur. Ee, Uzak Doğu ülkelerinde kırklı yaşlarda iki yılda bir gastroskopi önerilmekte. Çünkü onlarda mide kanseri son derece sık görülüyor. Ancak Batı ülkelerinde ve bizim ülkemizde de tarama amaçlı gastroskopi yapılmasına gerek yoktur. Tabii ki bazı hastalık özel gruplarında yapmak şarttır. Ailesinde mide kanseri olan, yani birinci derece akrabalarında mide kanseri olanların kesinlikle gastroskopi yaptırmaları son derece önemlidir. Çünkü biliyoruz ki bazı prekanseröz lezyonlar ya da hastalıklar e, varsa bunların önlenmesi bu kişiler için son derece önemli. E, atrofik gastrit dediğimiz B on iki eksiyle giden bir hastalığımız var. Bu gibi hastalarda gastroskopi yapılması son derece önemlidir. Çünkü biliyoruz ki bu hastalık da zaman içerisinde ilerleyerek kansere doğru yol açabilmektedir. E, yine gastroskopi tabii ki tanı amaçlı yaptığımızda hastalarımızın şikayetlerinin bulunması son derece önemli. Ancak burada da şunu belirtmek isterim. Her ilk şikayeti çıkanda illaki gastroskopi yapalım, midenize bakalım. Bu çok, çok gerekli değildir. İleri yaş grubunda, yani elli yaş üzerinde, ki bu da kırk beş yaşa kadar düşüren çeşitli bilgilerimiz var. Ancak kırk beş ya da elli yaş üzerinde ilk çıkan şikayet dahi gastroskopi endikasyonu oluşturmaktadır. Bunlar da mideye bakılması yanlış olmaz. Ancak daha yaş, genç yaş grubunda e, öncelikle semptomlara yönelik tedavinin planlanması ve hastalık geçiyorsa e, gastroskopinin düşünülmemesi uygun bir yaklaşım olacaktır. Ancak tedaviye rağmen tekrar tekrar şikayetler oluyorsa o zaman bir gastroskopiden çok uzak durmamak lazım. Bir parantez daha reflü hastalığını açmak lazım. Gastroözofageal reflü hastalığı toplumda hakikaten çok sık görülen bir hastalık. Aşağı yukarı yüzde yirmi kadar popülasyonda mevcut. Bu hastalarımızda da eğer ki tipik reflü semptomları varsa, yani göğüste yanma, boğazda yanma, boğaz ağrısı ve ilaçlarla yanıt alınamıyorsa o zaman hiç düşünmeden bir gastroskopi yapılması çok uygun olacaktır. Öte yandan alarm semptomu dediğimiz bazı semptomlarımız var. Yani yutma güçlüğü, işte kansızlık, hastanın kan kusması, lokmaların boğazına takılması gibi bir takım semptomlar, kilo kaybı, açıklanamayan kilo kaybı gibi semptomlar bulunduğunda da gastroskopinin düşünülmesi lazım. E, tabi bunları yaparken gerekirse bir kolonoskopi de beraberinde planlamakta fayda vardır.